Merhabalar, bugün sizinle Türk Edebiyatı'nın o çok konuşulan, hatta belki en çok tartışılan eserlerinden birine, Yakup Kadri'nin Yaban'ına yakından bakacağız. Elimizde de romanı böyle farklı katmanlarıyla ele alan akademik çalışmalar var. Amacımız ne peki? Milli mücadele döneminde geçen bu romandaki o meşhur aydın köylü çatışmasını, yabancılaşma hissini ve tabii dönemin Anadolu gerçeğini biraz daha netleştirmek sizin için.
Yakup Kadri'yi kısaca hatırlatalım belki. 1889 Kahire doğumlu, 1974'te Ankara'da vefat ediyor. Sadece yazar değil, gazeteci, siyasetçi kimlikleri de var. Hani şu Fecri Ati topluluğu var ya, onun kurucularından. Çok yönlü biri yani. Yaban'ı da ki ilk 1932'de Kadro dergisinde yayımlanıyor ama olaylar 1922'de geçiyor. Özellikle milli mücadele döneminde bir bilinç uyandırma amacıyla yazdığı düşünülüyor, evet.
Kaynakların da altını çizdiği en önemli noktalardan biri bu galiba. Yani Berna Moran gibi isimler de vurguluyor. Yakup Kadri'nin sadece aydınla köylü arasındaki o muazzam uçurumu göstermesi değil mesele.
Evet, evet.
Aynı zamanda tam da ulus kurulurken o ulusun temeli olması beklenen Anadolu köylüsünün milli mücadeleye nasıl baktığını, bazen ne kadar kayıtsız hatta alaycı olabildiğini gösterme cesareti.
Kesinlikle bu çok önemli bir nokta. O dönem için bu gerçekten radikal bir çıkış.
Peki romanın kalbinde kim var? Ahmet Celal değil mi?
Evet, Ahmet Celal, Birinci Dünya Savaşı'nda kolunu kaybetmiş, İstanbullu, okumuş bir yedek subay. Emir Ali'nin, Mehmet Ali'nin Porsuk Çayı kenarındaki köyüne sığınıyor savaş sonrası ve orada kendini tam anlamıyla bir yaban gibi hissediyor. Ait değil yani.
Ama bu tek taraflı bir his değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil. İşte ilginç olan tarafı bu. Ahmet Celal köylüleri yaşam tarzlarını yadırgıyor, evet, ama köylüler de onu bir o kadar garipsiyor. Onun entelektüel duruşu, o batılı alışkanlıkları.
Her gün tıraş olması, diş fırçalaması, sürekli kitap okuması.
Aynen öyle. Bunlar köylüler için çok yabancı, hatta biraz ürkütücü, büyü yaptığını falan sananlar bile oluyor.
İki ayrı dünya resmen.
Tamamen. İletişim kopukluğu had safhada. Bu da o trajik atmosferi yaratıyor zaten.
Peki olaylar nasıl gelişiyor? Bu karşılıklı yabancılık nereye varıyor? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Mesela Şerif Aktaş'ın bir analizi var. Olay örgüsünü 3 ana bölüme ayırıyor. İlk bölümde Ahmet Celal'in köye gelişi var. O ilk şok, ilk hayal kırıklıkları. Beklediği Anadolu bu değil yani.
Anladım. İkinci bölüm.
İkinci bölümde çatışma daha da belirginleşiyor. Köylünün milli mücadeleye, Mustafa Kemal Paşa'ya karşı tavrı Ahmet Celal'i çileden çıkarıyor. O kayıtsızlık, hatta muhtarın alaycı gülüşü filan çok ağırına gidiyor. Bir yandan da kendini toprağı anlamaya çalışıyor. Köydeki yozlaşmayı görüyor ve tabii Emine'ye olan ilgisi de bu bölümde ortaya çıkıyor.
Emine. Onu nasıl görüyor?
Onu böyle saflığın, temizliğin bir sembolü gibi, hani el değmemiş, yabani bir geyik benzetmesi var ya, o işte. Kurtuluşu biraz onda arıyor sanki.
Ve üçüncü bölüm, sanırım işlerin iyice kötüleştiği yer.
Evet, tam bir çöküş. Düşman askerleri köye geliyor, köylünün bir kısmının bunu bile pek umursamaması. Hatta Salih Ağa var mesela, düşman uçakları kargaları kaçırdı diye seviniyor. İnanılır gibi değil ama.
Ya acı gerçekten.
Köy işgal ediliyor, yağma başlıyor, şiddet artıyor. Emetin ninenin torunu Hasan öldürülüyor, kadınlara saldırılar oluyor, sonra köyü ateşe veriyorlar. Tam bir felaket.
Ahmet Celal ve Emine ne yapıyor?
Kaçmaya çalışıyorlar ama yaralanıyorlar. Emine maalesef kurtulamıyor, ölüyor. Ahmet Celal de o yazdığı günlüğü, her şeyi not ettiği defteri Emine'nin cesedinin yanına bırakıyor ve çekip gidiyor. Nereye gittiği belli değil.
Karakterler de bu çatışmayı temsil ediyor galiba. Ahmet Celal bir yanda,
Evet, o idealist ama hayal kırıklığına uğramış, belki biraz da kibirli aydını simgeliyor.
köyün ileri gelenleri dediğimiz Salih Ağa, Muhtar, Şeyh Yusuf gibileri ise,
Onlar daha çok yozlaşmayı, çıkarcılığı, cehaleti, duyarsızlığı temsil ediyorlar sanki. Vatan onlar için köylerinden ibaret gibi bir durum var.
yani değerler çatışması çok net.
Kesinlikle. Bir kaynakta Korkmaz'ın Kora şeması diye bir şeyden bahsediliyor. Bu karşıtlıkları çok iyi gösteriyor. Bir tarafta vatan, millet, fedakarlık gibi idealler var. Karşısında ise yabancılaşma, yozlaşma, ihanet, cehalet gibi daha somut, acı gerçekler.
Mehmet Ali gibi karakterler yok mu peki arada köprü olabilecek?
Var tabii. Mehmet Ali başta Ahmet Celal'e yardımcı oluyor, yol gösteriyor ama onun bile Allah verebe de bizi tekrar askere almasınlar demesi, o bile aslında kendi derdinde biraz. O zihniyeti yansıtıyor yani.
Emine peki?
Emine sonda bir değişim geçiriyor, norm karakter haline geliyor denilebilir. Bekir Çavuş, Emetinine gibi daha arka plandaki karakterler de o gerçeklik hissini kuvvetlendiriyor sam.
Mekan kullanımı da bu atmosferi destekliyor anladığım kadarıyla. Köy tasviri pek iç açıcı değil.
Hiç değil, özellikle Porsukçayı mesela. Sadece bir nehir değil romanda. Ahmet Celal onu nasıl anlatıyor? Balçığı leş gibi kokan, etrafında miskin ağaçlar olan, böyle insanı yutan, boğan bir yer.
Yani hem fiziksel hem manevi bir çürümüşlük mü?
Aynen öyle. Köydeki o manevi çürümeyi de Ahmet Celal'in kendi ruhsal sıkışmışlığını da simgeliyor sanki. Temizlik kaynağı olması gereken çeşme başları bile pislik içinde tasvir ediliyor. Bu da toplumsal bozulmanın bir yansıması gibi.
Ama bir de Ankara var değil mi? Onun için farklı bir anlamı var.
Evet, Ankara onun için sadece bir şehir değil, kurtuluşun, umudun, yeniden doğuşun sembolü. Yeni bir nefes, yeni bir ruh diyor onun için.
Bir karşıtlık var yani köy ile Ankara arasında.
O zaman özetlersek, Yaban hakikaten de milli mücadele gibi çok kritik bir dönemde Türk aydınıyla köylüsü arasındaki o derin yarayı, o kopukluğu, yabancılaşmayı, hem de bunu tüm çıplaklığıyla, hatta rahatsız edici bir dürüstlükle ortaya koyan çok sarsıcı bir eser.
Kesinlikle öyle ve bu yüzden de kimlik, aidiyet, ulus olma bilinci, aydının sorumluluğu gibi konularda sorduğu sorular bugün bile çok geçerli, çok önemli. O dönemin toplumsal bölünmelerini, bir ulus inşa etmenin ne kadar sancılı olduğunu anlamak açısından size de düşünecek çok şey bırakıyor.
Peki bu derinlemesine bakıştan sonra size de son bir soruyla veda edelim o zaman. Ahmet Celal, onca hayal kırıklığı, onca acıdan sonra her şeyi kaydettiği o günlüğü neden tam da oracıkta, o yaban dediği topraklarda, Emine'nin yanında bırakıp gitti sizce? Yakup Kadri'nin bu sonla bize asıl anlatmak istediği ne olabilir? İşte bu soru üzerine biraz düşünmeye değer belki de.